Yalı Çapkını'nda yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Akın gözünü kararttı. Korhanlara karşı açtığı savaşta şimdi ise tamamen Seyran'a bulaşması adeta sonunu getirdi diyebiliriz. Kimler Akın'ın artık bu yaptıkları son bulsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ferit ve Seyran aşkında adeta kara bulutlar hiç dinmiyor diyebiliriz. Tamamen düzeldi araları, iyileşti derken arkadaşlar aşk dolu sahneler gelecek derken Akın'ın yaptığı hamleyle adeta arkadaşlar şok olduk diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Akın Seyran'ı kaçırdı ve Seyran bakalım Ferit arasında bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten Ferit Akın'ın işini bitirecek mi? Bu hafta adeta Akın'a veda mı edeceğiz? Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar Akın'ın sonu bu hafta gelecek. Korhanlara adeta savaş açan ve Korhanları bitirmek için elinden geleni yapan Akın adeta kendi ayağına sıktı. Önümüzdeki haftaki bölümde gelen duyumlar yönünde Ferit Akın'ın işini tamamen bitirecek ve Akın karakteri artık Yalı Çapkını dizisinde yer almayacak. Detaylar geldikçe de Yalı Çapkını ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Yalı Çapkını videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.